Mazlum'u önceki videolardan hatırlarsınız. İlk geldiği kutudan çıktığında göstermiştim. Şu an yaklaşık 3 aylık. Çok ilgilenemediğim için bana alışıklığını kaybetti. Şimdi onu güzel bir şekilde eğitmek istiyorum ama böyle sadece alıştırma değil de belki bir şeyler de öğretmek istiyorum. Bu süreci de paylaşayım istedim. İlk videoyu izlediyseniz bilirsiniz Mazlum'un başı eğik duruyordu. Büyük oranda geçmiş durumda bu durum ama uçarken yine sıkıntılar olabiliyor. Bir yöne meyledebiliyor uçarken, o yüzden çarpabiliyor. Normalde dışarıda eğitiyorum, kafesin dışında, ama uçmasında problem olduğu için kendisine zarar vermemesi için ilk önce kafesin içinde eğitmeye çalışacağım. Daha sonra da çıkartmamız gerek tabii. Kuşunuz geldiğinde nasıl bir yol izleyebilirsiniz? Bunu görebilirsiniz. Mazlum şu anda 3 aylık bir kuş. Çok küçük bir kuş değil. O yüzden biraz daha zor olabilir alışması. Ama çok da uzun süreceğini zannetmiyorum. Zaten huy olarak zor bir kuş değil. Böyle elinizi yaklaştırıyorsunuz. Gitmeye çalışıyor. İlk başta böyle küçük bir kafeste denerseniz işiniz daha da kolay olabilir. Çünkü gidecek başka bir yeri yok. Evet, şu an elimde. Ama güvende hissetmiyor kendini, tekrar gidiyor. Elimi altına doğru yaklaştırıyorum ki tutunsun elime. Bu noktada ısırabilir. Kuşunuz ısırabilen bir kuşsa, Mazlum'un öyle bir huyu yok. Isırdığında nasıl bir yol izleyeceğinizi iki önceki videoda daha detaylı bahsettim. Kısaca elinizi ısırdığında çekmemeniz lazım. Eğer dayanamayacağınız bir ısırık değilse. Avuca da almanıza gerek yok. Avuca alındığında ısırıyorlar çünkü genelde. Şimdi elimde durdukça elimin korkulacak bir yer olmadığını anlıyor. Üzerinde vakit geçirmesi gerek. Tabii kafesten çıkartacağız biraz sonra çünkü kafese alışmasını istemiyoruz. Kafeste beslemek de istemiyoruz. Hem onun sağlığı için hem de alışması için çıkartmamız gerek. Alıştırma bu şekilde. Şu anda elimden kaçsaydı, hatta şöyle yapayım, kaçsın göstermek için. Kaçtı ya diyelim. Tekrar alıyorum. Ben biraz bekleyeyim. Çıkartacağım zaman devam ederiz. Mazlumu çıkartıyoruz. Muhtemelen kaçacak. Kaçtığı zaman yavaş olmamız lazım. Çok fazla korkutmamamız lazım ki uçarak kendine zarar vermesin. Yani mümkün olduğunca az tekrarla elimize konmasını sağlamamız lazım. Şu an kamerayı ayarlayamıyorum çünkü uçabilir ayarlarken. Kafesi şuradan yavaşça götürmeye çalışacağım. Evet, kaçmadı. Mazlumun rengi böyle değil aslında ama kameradan çok belli olmuyor. Daha sarı bir renk tonu var. Kamerada biraz daha yeşil gibi. Şimdi yapmamız gereken bol bol vakit geçirmek. Ben herhangi bir işlerimi yaparken, masa başındayken vesaire yanımda durması gerek. İyice o güvenin oturması için, bağın kurulması için. Henüz diğer elime aktarmaya falan çalışmayacağım. Çünkü Mazlum'un ayrı bir durumu var. Derisi gördüğünüz gibi pembe, henüz lacivert olmamış. Gözleri simsiyah. Kafasının üstündeki çizgiler ceresine kadar, yani burun deliklerinin olduğu yere kadar geliyor. Bunların hepsi yavruluğunun işaretleri. Ama henüz yeni yeme düşmüş bir yavru da değil.
Büyümüş bir yavru biraz. Evet, şu an iyiyiz baya. Elimi yadırgamıyor. Sesimi de yadırgamıyor. Bu şekilde kuşunuzun yanındayken de konuşarak sesinize alışmasını da sağlayabilirsiniz. Kuşlar birbiriyle büyük oranda ses çıkararak iletişim kuruyorlar. O yüzden konuşmanızda iletişim kurduğunuzu düşünmesini sağlayabilir. Şu an stresten dolayı ağzıyla nefes alıyor olabilir. Ama bu sağlık konuları kesin de emin olduğum konular değil. Kesin de emin olduğum. <laughs> Elim çok ters kaldı. Diğer elimi almayı deneyeyim. İlla da bir yerde almam lazım. Şöyle sessiz olmam lazım şu anda. Çok güzel. Şu anda kaçsaydı da elimi yine altına götürüp kaçtığı yerden almam gerekirdi. Almak derken avuca değil de elimi altına yaklaştırıp elime konmasını sağlamaya çalışmam lazım. Detaylı video bunun hakkında kaydettim. 6 adımda ele alıştırma diye. Ama kısaca bahsetmek gerekirse de böyle. Tekrar tekrar uçsa da kaçsa da elimizi yavaşça altına doğru yaklaştırmamız gerek. Şimdi şöyle deneyelim tekrar. Bu sefer muhtemelen daha kolay geçecek. Elimden kaçtığında ne yapmanız gerektiğini de gösterebilirdim ama boşuna yormayalım mazlumu. Bir yerlere de çarpmasın. Bu ele alıştırma kısmı kolay oldu düşündüğümden. Ben biraz daha peşinden koşturur diye düşünüyordum. Bu eğitim sürecini başından itibaren kaydetmek istedim. Mesela bir sonraki videoda daha güven pekiştirme ile ilgili olabilir. Daha sonra numaralar öğretebiliriz. Mazlumu bu şekilde eğitmeye çalışalım bakalım. Anlatacaklarım bu kadardı. Hoşçakalın.